Arkadaşlar toplanın. Çok istenen, çok beklenen, yorumlarda sürekli gördüğüm muadil parfüm serisinin yeni bölümü. Bu iki kutu Tutaste ile birlikte geliyor. Yorumlarda herhalde en çok gördüğüm muadil parfüm bunlardı. Videoya başlamadan önce başka hangi muadil parfüm firmalarını inceleyeyim? Yorumlarda buluşalım bu konuda. Siz istediniz, ben yaptım. Kanala abone olmak isterseniz olun. Oldunuz mu? Başlıyoruz. Öncelikle God of Fire isimli parfümden başlıyoruz. Bildiğiniz bir parfüm. God of Fire. Şimdi bunların hepsini havaya sıkıp denemeyi planlıyorum. Tester kağıdı kalmadı çünkü maalesef. O yüzden evet. God of Fire. Denediklerimi böyle koydum yana. Böyle bir fruity mango var sanırsam. Mango bu rahatsız etmeyen bir mango. Bu tarz bir parfüme gidebilecek bir mango. Ve buna nazaran fresh ve çekici bir parfüm aynı zamanda. God of Fire'ı zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bu parfümün cinsiyeti olarak unisex bir yapıda. Gerçi bir kadına ne kadar yakıştırabilirim orası tartışılır. Bu konuda geniş bir yelpazeye sahip. Freshliğini böyle bir limon ve sanıyorum yasemin bu notalarla karşılasa da bunun dry down'unda gelen ufak bir odunsuluk ayrı bir hava katıyor kesinlikle. Tutaste de yapmış, ne yalan söyleyeyim. Benzerliklerini 10 üzerinden puanlayacak olursak rahat bir 6.5-7'si var God of Fire'ın. Geldik ikincisine. Killian Blue Moon Ginger Dash. Buna da bir hemen deneyelim. Şöyle bir bileğime de bir sıkmak isterim. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bir başka muadille kıyaslayalım bunu. Ne kadar faydalı bir video burada görebilirsiniz. MFY ile kıyaslıyorum şimdi. Evet, MFY'nin de muadili burada. Bunu da öbür bileğime sıkayım. MFY'nin böyle dry down'unda özellikle biraz daha bir ağırlığı var. Orijinalinde olmayan düzeyde hatta. Bu Tutaste daha fresh. Notaları biraz daha aslında kaliteli geldi. Limonu daha fazla aldım. Vodka keza öyle. Yaz için benim vazgeçilmezlerimdendir Blue Moon Ginger Dash. Killian için de Tutaste için de iyi iş diyebiliriz. 7.5 makul, objektif bir puanlama oldu. Geldik Jean Paul Gaultier Paradise Garden, Le Beau Paradise Garden parfümüne. Bunu da şöyle bir hemen denemek isterim.
Bunu beklemediğim şekilde beğendim. Ben bunun orijinalini bu kadar beğenmemiştim. Bunu söylüyorum şu an. Başarılı bir yeşil bir parfüm. Bildiğiniz üzere zaten. Tropik meyveler ve böyle yeşilin füzyonu diyebilirim buna. Buna da 6,5 vereceğim. Geldik Parfums de Marly Haltane. Haltane mi Haltan mı? Geldik olaylı bir parfüme kısacası. Merak ediyorum. Burayı biraz havalandırmam lazım video esnasında. Bu da böyle udu dibine kadar hissettiren, bence Initio Oud for Greatness'a hayli de benzettiğim. Bunlar ilk bakış değil bu arada. Kalıcılıkları hakkında biraz bahsedeyim. Ciltte yaklaşık yarım gün az çok böyle kendini bir hissettiren bir muadil bu. Başarılıdır bir muadili için bu. Maskülen Allah maskülen bir parfüm bu arada. Haltane'yi orijinalinde gidip deneyim bence. 8,5 verdim. Şu ana kadar favorim bu arada. Şu ana kadar favorim olduklarını söyleyeceğim video içinde. Buna puan vermiş miydik lan? Geldik arkadaşlar Jean Paul Gaultier Scandal Absolu parfümüne. Bu bir kadın parfümü. Bunu da deneyeceğiz elbette. Baya böyle bir çiçeksi açıldı, flora açıldı. Alttan gelen de bir ağırlığı var. Neyden geliyor anlamadım. Böyle bu aslında yazın boğar ama yaz dışı herhangi bir mevsim tercih edilesi. Ortalama bir genel performans. Bunu anneme denettim. Bence bu da orijinali kadar olmuş bir parfüm. Olmuş ya da olmamış. Buna nötrüm ya biraz. Normal kendisinde de yani nötrüm. Çok kullanmadığım için. 6,5'tan hadi bu da 6 diyelim. Daha hak eder. Bir kadın parfüm gözünden bakacak olursak 7. 7. Yazın ağır kaçıyor sadece. <laughs> Parfums de Marly Althair. Merak içindeyim şu an. Yalan söylemeyeceğim, kullandım ben bunu. <laughs> İşte bu bomba, bu bomba. İstediğimizi, aradığımızı arıyoruz bu videoda. Yani bu kadar bekliyor muydum? Açıkçası bekliyordum. Yorumlarda zaten sıkça bahsettiğiniz bir muadil parfümüydü ve siz izleyenlere büyük hak veriyorum. Bu çok sağlam bir şey ya. En ciddi böyle en iddialı kış parfümüdür şu an bu incelediğimiz videoda. Kesinlikle hatta. Bu tarzı da özellikle severim yani, böyle amber, sıcak kokular vesaire. Vanilya özellikle. Bunun vanilyasına bayılırım. Althair'i biliyorsunuz zaten. Bahsetmeye gerek yok. Ama burada da harbi kaliteli bir iş söz konusu. 8,5-9 böyle hiç yanlış olmaz, emin olun. Parfums de Marly Percival'dan devam ediyoruz. Bu da bir Parfums de Marly ürünü. Ve hatırladığım kadarıyla daha böyle temiz, daha fresh bir yaz parfümü.
Evet. Gözüme kaç. Bu videoda kokladığım en maskülen parfümlerden birisi olabilir. Temiz ve böyle dediğim gibi erkeksi bir koku. Fresh bir havaya sahip ve üzerimde böyle dünden beri ufak ufak kendini hissettiriyor. Zaten Parfums de Marly performansı da böyledir. Bu Tutaste'nin denediğim performanslar arasında en etkilisi Althair, Haltane oldu. Pacific Chill de buna bir örnek verilebilir. Ona geleceğiz birazdan. Şöyle de bir şey söyleyebilirim. Şu an en sağlam muadil parfüm videosunu çekiyor olabiliriz. 8,5 verilir buna da. Okay. Neymiş bu? Hugo Boss Bottled Elixir. Evet. Odunsu ve bu da aslında designerlar arasında tercih edilebilecek bir parfüm. Konsantrasyonunun da iyi olduğunu biliyoruz elixir olduğu için. Bunu da öyle mi bilmiyorum. Bu öde parfüm büyük ihtimal. Bu da baymaması önemli bir detay. Sonuçta tahta bir parfümden bahsediyoruz. Niye böyle yaptım onu da anlamadım. Buna rağmen baymaması önemli bir detay dediğim gibi. Genel beğeni için tercih edilir. 6,5. Zaten bugün genel beğeni hakkında konuşmayacağım. Buradaki parfümlerden çoğu zaten o kaygıyla çıkmış parfümler değil. Louis Vuitton Pacific Chill. Bunu da hemen denemek isterim. Şöyle. Evet. <laughs> Nane, limon, şeker. Bayram gibi oldu burası şu an. Bayram ortamı var. Gayet tatlı böyle. Serotonin salgıladım kokladığımda. Başarılı iş. Böyle bir yeşil de var. Yeşillik aldım. Bunu bayağı beğendim bak. Bu güzel fikir. Normalde bunu günlük sıkmam kesinlikle. Ama böyle bir koleksiyonerin koleksiyonda bulunması gereken bir parfüm. Orijinali bulunsun. İyi iş, niş bir iş. Bu mesela böyle sweatshirt, eşofman kombiniyle gidebilecek bir şey. Ama ben o tarz kombinler yapmıyorum. Koydum böyle. Buna da bir kullanılabiliritesi az olduğundan 7,5 veriyorum. Geldik Ex Nihilo Blue Talisman. İsimleri gösteriyorum ama zaten yazacak yani burada. Her neyse. Yine fresh bir genel beğeni parfümünden bahsediyoruz burada. Hem de maskülen bir havası da var kesinlikle. Ama koklayınca bir düşündüm. Aslında yani kokladığınızda gayet basit gelen bir parfüm. Ama bunun benzerine çok rast gelmedim. <clears throat> Açılış olarak en azından açıldığında çok bir şey çağrıştırmadı bana. Yani Blue Talisman Blue Talisman'dır. Öyle bir şey de var.
Aşırı bir olayı yok. Ama böyle şey gibi hissettiriyor böyle. Her yaştan insan sıkabilir gibi hissettiriyor. Yazın mesela lisede bir erkekte, 50 yaşında bir adamda koklatsam beğenir. 7 dedim, geçtim. Sonuncusuna. Ananı avradına bir tane de bildiğiniz üzere başka bir şey var. Bond Number 9 Lafayette Street. Evet. Succession Kendall Roy parfümü bu. Böyle Wall Street'te yarım milyon dolarınız yoksa, yarım milyon dolar azmış lan. Yarım milyar dolarınız yoksa bu parfüm oturmaz size. Çok fresh. Manyak etti beni bu. Çok da güçlü bu arada. Böyle yayılımının falan iyi olduğundan eminim şu an. Böyle bir 100 bin lira olsa sırıtmaz sanki, böyle bir o tarz bir hava alıyorum. Para kokuyor çünkü abi. Bu aslında böyle her gün kullanıma uygun bir parfüm. Ben de dekant olduğu zamanlar, orijinalinin dekant olduğu zamanlar her Allah'ın günü sıktım. Çok hızlı bitmişti. Çok da iltifat alırsın bundan. Buna 8 dedim ya da 8,5 kafana göre. Bu bitti. Bu kutudan çıkan bir Kilian Angels Share muadili var. Şişeyi görüyorsunuz zaten. Tutaste yazıyor şurada. Kapak bu şekil. Ben bunu MFY muadille kıyaslamak istiyorum aslında, mantıklı olur. Muadil vs muadil. İçeriye bak. Allah'ım. Çenemi kıracağım. Kilian Angels Share. Hadi bakalım. Sağa bunu, sola da MFY'yi sıkacağım. Soldan başlıyorum. Bunu inceledik zaten, rahat olun. Kartları çıktı zaten. Bakın ona. Atomizer'a bak. Evet. Kilian Angels Share. Şimdi şöyle bir yorum yapabilirim. Blue Moon Ginger Dash'i de bildiğiniz üzere böyle bir kıyasladık. Ben diyorum ki Tutaste daha hafif kalmış bir tık. Ama hafiften kastım çok az bir freshlik var. Onu fark ettim açılışta özellikle. Ama freshlik çabuk kayboluyor zaten. Onluk bir şey yok, onluk bir durum yok yani. MFY'de de yine bir tık bir ağırlık var. Fakat şöyle diyebilirim. Bunun esansları daha kaliteli gibi geldi bana. Böyle bir tarçını daha iyi aldım gibi. Konyak notası da sanki bunda daha fazla var. Bunda tarçın daha fazla var gibi MFY'de.
Evet, bu dediğim gibi yani dry down'u ne kadar farklı olur bilmiyorum. Ağırlığı bir tık daha alınmış bir parfüm gibi. Bu daha ağır. Tercih edecek olan olursa bu şekilde bir kıyaslama yapabilirim. Angels Share'i bilirsiniz zaten. Benim çok sevdiğim bir markadır. Killian markası. Angels Share de sevdiğim bir parfümdür. Bunun da şöyle bir 8-10 saatlik bir kalıcılığı var diyebilirim. Benden geçti bu da. Bu videoda Allah her şeyi beğendik denebilir. Şöyle bir inceliyorum. Yani şöyle diyebilirim. En beğenmediklerim bile ortalamanın üstü puan aldı. JPG Paradise Garden, Hugo Boss Bottled Elixir, Scandal Absolu. Bunlar bir tık daha az beğendiklerim oldu. En beğendiğim ise Althair. Evet, kesinlikle Althair en beğendiğim. Daha farklı muadil firmalar için bu videoya 75 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın.